Ulan şimdi yakaladım seni. Sakar çekil oradan.
Ha dur lan, balık tutuyorum.
Çık çık.
<laughs> Balık tut ha.
Böceği vuracağım çabuk.
Alo. Lan ne böceği?
Ha. Ya of Sakar ya, senin yüzünden vuramadım bak, kaçtı yine.
Abi ne böceğinden bahsediyorsun? Suda böcek mi olur?
Ya of Sakar ya.
Böcek mi?
Neyse bir şey diyeceğim. Bu bayan doktorun tuttuğu balık. Ne oluyor lan?
Ben böcekten korkarım, öldür onu.
Ya ben de diyorum ne yapıyor bu?
<laughs>
<laughs> Şuna bak ya. Of çok sıkıldım burada gerçekten ya.
Abi.
Ne oldu Sakar?
Sana güzel bir balık kılıcı yaptım, al.
Balık kılıcı mı?
He.
Ya ulan Sakar, işsizlikte bir numarasın yemin ediyorum ha.
Çok vuruyor, çok vuruyor, çok vuruyor.
Ya saçmalama, balık ne kadar vurabilir ya?
Vallahi vuruyor, bak bir tane vur bana.
Of aşkım şunun yaptığı şeye baksana bir.
Bakayım.
Bana vur, bana vur, bak bana vur.
Bakayım.
Balıktan kılıç mı? Ne oluyor lan?
Öldü.
Oha tek atıyor kılıç.
Kılıca bak.
Aşkım aman diyeyim. Bunu nereden buldun?
Çantadan çıktı.
Al al balık.
Aa, Sakar'ın çantası varmış demek. Ulan Sakar demek bizden gizliyordun ha.
Hayır, vurunca verdi, vurunca verdi. Bir daha vurayım mı?
Ya vurunca belki ya, bende öyle bir şey yoktu. Niye bana şey yapıyorsun ya? Ben gidiyorum ya buradan.
Susun susun, sessiz olun bak, yamyamların sesini duymuyor musunuz? Vallahi yerler bize ha. Alın şunları benden çabuk, al şu balıkları da. Arkadaşlar bu arada hepiniz hoş geldiniz videoya.
Bunlar gibi davranalım.
Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın ha. Hadi bakayım doktor ailesi, gücünüzü gösterin. Bu arada elimde arkadaşlar böyle bir şey var bugün.
Abi bir şey diyeceğim.
Sakar bunu kurdurmadı. Ne var Sakar ya?
Onu kurma sakın ha.
Niye?
Abi onu kurarsan patlatırsan sana Skyblock adası oluşuyor.
Ya Sakar yürü git, yalan söyleme. Meloş ben bunu patlatıyorum artık.
Patlatma patlatma.
Patlat patlat. Ya ne olacak ya, patlat gitsin.
Patlatıyorum valla. Allah'ım inşallah kötü bir şey olmaz.
Allah. O ne öyle?
Al al, ben sana dedim, yukarı bak.
Ee? E hani ne oldu?
Aa, yukarıda bir şey oldu.
Yukarı bak yukarı.
Oha yukarıya bak, ne olmuş lan öyle?
Ben sana dedim abi vallahi bak Skyblock adası oluşuyor diye.
Ya dur Sakar ya. Bize tutturdu şu kalkanları koruyalım, kalkanları koruyalım. Şuradaki kalkanlara bakın arkadaşlar. Bunları koruyacakmışız güya.
Koru koru bunları koru, al bunları.
Sıkıldım bunları takmaktan ya. Bir tanesi şöyle bir şey arkadaşlar bakın. Bir tanesi böyle bir şey.
Sus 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 sus.
Ne oldu ya?
Yamyamlar ölüm mesajı veriyor. Duymuyor musun?
Saçmalama aşkım, gözünü seveyim. Şu adaya bir çıksak mı acaba?
Abi bir şey diyeceğim, biz deli miyiz burada duruyoruz? Hadi gidelim buradan ya.
Ya Sakar sen demiyor musun şu sandığı bekleyelim diye? Al kucağına gidelim o zaman.
Tamam hadi gidelim ya. Aldım ben, hadi gidelim, Allah Allah.
Manyak mıdır nedir?
Ormanda bir şey var.
Allah. Arkadaşlar şuna bakın.
Oraya gitme, orada bir şey var.
Para bloğu bile çıkmış. Bu nasıl bir T N T'ymiş böyle ya?
Allah'ım yarabbim var ya, bütün T N T'ler seni buluyor ha. Hep başımdan senin yüzünden şey geliyor.
Sus sus Sakar. Şu kalkanı şöyle alayım da arkadaşlar, ne olur ne olmaz. Bir anda şöyle kalkan tutmam gerekebilir doktor ailesi. Bakın İnşallah işe yarar bunlar.
Domuzlar domuzlar.
<laughs>
Yamyamları gördünüz mü lan? Lan niye konuşmuyor ya?
Sakar domuz konuşur mu ya?
Ne bileyim abi, belki konuşur diye konuştum.
Hadi hadi şu çimenlerin arasından gidelim artık, çıkalım şu ormandan, kurtulalım buradan.
Nerede bu yer ya? Nerede ya? Yamyamları bulamadık bir türlü.
Ay aşkım ya, her yerde böcek var.
Aşkım ne böceği, yürü yürü.
<laughs>
Aha şurada bir yer buldum Sakar. Köy var galiba.
Allah.
Ne buldun lan ne? Aha! Abi kale bulduk, kale bulduk.
Sakar ne kalesi ya. Dur şu kakao çekirdeklerini alayım bir yengen akşam ben bize kahve yapsın. Heh. Al aşkım bunları.
Aa, burada garaj var.
Ver. Akşama size kahve latte muhta yapacağım. Hadi gidin.
Karamel moka mı? Ben sevmem, ben karamel macchiato seviyorum sadece.
Abi gelmeyin, gelmeyin, gelmeyin. Yamyamlar burada, yamyamlar burada.
Ya ne yamyamı Sakar, saçmalama, şu ağacın üstüne bir çıkalım arkadaşlar.
Orada gitmeyin, Oradalar.
Vallahi çıkıyoruz şöyle yavaş yavaş çıkalım.
Hani ya? <gasps> Euzubillahimine. Ha vallahi yamyamlar var.
Hop şuradan da çıkalım arkadaşlar şöyle. Tamam.
Aşkım.
Tamam tamam ben burada yüksekteyim şu an.
Allah. İn lan aşağı.
O ne lan öyle? Şuradan ineyim şöyle. Aşkım niye olta atıyorsun bana?
İn aşağı.
Aşkım saçmalama bak kafana sıkacağım. Rahat dur iki dakika ha. Manyak mıdır nedir?
Gel buraya.
Şuradan şöyle zıplayalım arkadaşlar. Ana bir sürü şey var. Asker var. Şunlardan bir tanesini vursam. Vuramadım la. Kaç mermim var? Bir mermim. Hop. O da kaçtı. Aha vurdum. Vallahi vurdum. Allah.
Gelin lan buraya.
Allah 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 Allah. Çubukla gireceğim.
Sakar kılıcım yok ama olsun arkadaşlar. Çakmağım var. Yakabilirim hepsini. Gelin lan buraya.
Vur vur vur.
Hi hi gel yanacaksın buraya gel. Vallahi geliyor. Gel lan buraya. Aa yanmıyor Sakar, şuna bak. Aha yanıyor.
Gel lan buraya oğlum.
O nasıl ses öyle ya?
Koş lan.
Uy, sese bak. Uy.
<laughs>
Orman yanıyor orman. Söndürün.
Orman yanıyor, yanıyor, yanıyor.
Bari şuradan kendime bir kılıç yapayım Sakar, bekle.
Bende silah var, silah var bende.
Silah mı var? Versene o zaman, niye bizi yumrukla savaştırıyorsun?
Dur şu cebimden çıkartayım şunu abi, dur. Sana göre bir silahım var. <laughs> Tamam, e, nerede o silahım? E, aha burada, al.
Oha Sakar bu ne böyle ya? Cebinde cephane mi gezdiriyorsun?
Eee, <laughs> al bu da mermisi.
Neyse arkadaşlar. Şuradan girelim bakalım. Burada garaj kapısı var. Şunu açalım. Allah bu neymiş lan böyle?
Geri kapat. <chuckles>
Geri kapat, geri kapat. Çıkanları vurun. Ha, ha bir tane daha çıktı.
Gel lan.
Şunları açalım arkadaşlar.
Onlardan bize bir şey çıktı mı?
Al bunu al.
Oo güzel fosil kılıcı çıktı. Bunu kullanırız arkadaşlar.
Ben bunu kullansam ne olur?
Aç bakalım Sakar, tarayacağım birazcık. Allah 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 Allah.
Gelin lan buraya. Hayırdır oğlum? Abi çok vuruyorlar.
Girin içeri, girin girin girin.
Oha çok vuruyor, çok vuruyor.
Allah. Çekilin.
Bayağı öldürdüm. Allah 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 Allah. Gelin lan buraya. Alayınızı öldürürüm lan.
Aşkım bana niye vuruyorsun? Hoş.
Hop ses, sen de gel, sen de gel.
Geber lan.
Tamamdır. Şarjör değiştiriyorum. Başka yok galiba.
Tamam hepsi öldü abi, hepsi öldü.
Tamam oh be, şunlara bak arkadaşlar. Bunlar ne yapıyor böyle ya?
Hii.
Şu kapıyı da açalım.
Aşkım. Açma.
Bu ne lan?
Kapat kapat.
Selamünaleyküm abi, nasılsın, iyi misin? Ağzını burnunu kırdım.
Geber lan. Ölmüyor Sakar, şuna bak, ölümsüz gibi.
Olmaz.
Vallahi ölmüyor.
Abi bana sıkma, bana sıkma. Bana popoma bir şey geldi bak.
Şunu yakalım Sakar, dur. Aha öldü.
Öldürdüm. <laughs>
O ne lan, çıka çıka balık çıktı içinden, bu ne ya?
Vallahi abi Melek abla attı.
Durun durun, burada birkaç yer daha olması lazım. Sadece burası olamaz Sakar.
Bu ne ya böyle? Böyle bir yer mi olur? Sadece adamlı bir yer.
Aşkım bekle bizi.
Şuraya çıkalım bakalım arkadaşlar. He, burası böyle bir yer.
Sakar koş koş.
Burası yukarıya çıkıyor. Burayı nasıl kıracağım? Kazmam da yok. Şunları açalım.
Ona vurursam açılır mı? Oha.
Tek attın aşkım, helal olsun valla.
<chuckles> Ee.
Abicim burada okçu yaratıklar var. Öldürüyorum bunları.
Ana ben uçuyorum la. Ana şuna bak.
Oha nasıl uçuyorsun?
<laughs> Yukarıdayız lan değiller.
Ne yukarısı? Aa yukarıda da adamlar var. Yukarıdakileri vurun.
Vuruyorum vuruyorum.
Gelin lan buraya. Şuradan bir yukarı çıkalım arkadaşlar.
Tek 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 tek.
Aşkım. Aşkım.
Flamingo bir çekil ya. Efendim bayan doktor.
Neredesin?
Yukarı çıkıyorum.
Nereden yukarı? Ha gördüm.
Tamam bu da öldü, bu da öldü. Hepsi öldürdüm. <laughs>
Aferin lan keltoş. Kedoları bir fare tuttun ha.
Abi ben bir şey diyeceğim. Burada bu kadar şey olamaz. Hiçbir para bir şey çıkmadı. Hiçbir şey çıkmadı.
Bak bana ne çıktı ama. <laughs>
Ya abi o para değil. O para değil. Ben para istiyorum. Bana ne ben para yok da.
İşin gücün para yemin ediyorum Sakar ya. Yürü gidelim aşkım buradan.
Ben yukarı çıkacağım.
Abi para olmazsa hayat yok ama.
Şu kalkanı da şöyle alayım. Arkadaşlar şuradaki canavarlara bakın. Bugün çok değişik bir yerdeydik görmüş olduğunuz gibi ama Allah'tan burayı da hallettik. Ben hemen şöyle yukarılara doğru çıkmaya devam edeyim.
Yani yanları değil abi. <laughs>
<laughs> Burada unutmuş enayi sandığı. Şunu alalım şöyle, tamamdır. Kaçalım şimdi. Aa!
Abi ne burada?
Yakalayamaz ki. <laughs>
Sıkarım.
Aşkım beni bekleyin.
Allah uçuyor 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 uçuyor.
<laughs> Havada sıkarım.
<laughs> Sakar sık sık işime geliyor.
Geronimo.
Arkadaşlar hepsinden daha hızlı gidiyorum. Video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın ha. Tamam mı?
Gel lan buraya. Çakma bay doktor gel buraya.
Tamamdır arkadaşlar, şuradan şöyle çıkalım.
Aşkım bende Poseidon'un mızrağı var. Yanıma gel.
Poseidon'un mızrağı mı?
Hı hı.
Bir an düşündüm ama ihtiyacım yok aşkım, sağ ol.
Ama çok güzel.
Çakma doktor gel buraya. Çakma doktor. O önemli bir sandık gel buraya.
Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey yapacağız. Şunu çıkartacağız.
Senin balakla kafana vurmam mı şimdi?
Onlar gelene kadar benim acilen. Ana patlatıyormuş da bu.
<laughs> Za.
Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Allah.
Tamam. Sandığı unuttu. Enayi hadi gidelim. Melis abla gel gel takip et beni.
Sandığın içindekilerin hepsini aldım Sakar. Görüşürüz. <laughs>
Boğuluyorum.
Alamadın ki bak bende neler var. Bak bak. Bak bak.
Bakayım Sakar ne var?
Bak.
Oha.
Hayır.
Ah ah.
<laughs> Geri geliyorum. Sandığı almam lazım. Hop sandığı aldım.
Al al içindekileri aldım.
Dur dur bir şey diyeceğim.
<laughs>
Yürü git bayan doktor.
Dur.
Öldüreceksin beni biliyorum. Yürü git. Git lan. Aha bunu da vurdum.
Ya.
Aha bakalım sandığa. Sandık bomboş ya.
Aldı hepsi.
Allah.
Aha.
Al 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 ne varsa al.
Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Gelin lan buraya. Yeter artık. Patlatacağım lan burayı.
Bebiş koş bebiş.
Neredesiniz lan? Aha burada.
Ah omzumdan vuruldu.
Gel lan buraya. Ağzını burnunu kıracağım Sakar senin. Gel buraya gel.
Ben kaçıyorum.
Hop. İşte bu. Gel buraya. Öldüreceğim seni.
Hadi.
Gel lan buraya. Ölmüyor lan. Nasıl ölmüyor ya?
Geleyim mi? Bebiş geliyorum.
Kalkan sayesinde, bu kalkanlar sayesinde ölmüyorum.
Ben seni öldüreceğim ama Sakar.
Geldim bebiş.
Hiç merak etme. Öldüreceğim seni. Ölmüyor arkadaşlar. Neyse videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Geber lan. Gel lan buraya. Geberteceğim lan seni, gel buraya.
Tek atıyorlar bana.
Abi lan. Oğlum bu niye bu duyuyor lan, kendi yatağını duymuyor? Ana yine kas yapmaya çalışmış. Manyak bu ya. Nerede uyuyakalmış? Abi, abi kalk lan kalk kalk.
Ah, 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 ah.
Niye burada uyuyakaldın, kalk lan.
Allah. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç.
Lan ne yirmi iki, yirmi iki, kalk lan kalk.
Aa, en son ben kol kası çalışıyordum ya. Ne oldu lan bana böyle? Allah uyuyakalmışım.
Aa burada uyuyakalmışsın, gitmişsin pofudun yatağında uyuyakalmışsın ya.
Ya nereden benim Sakar ya? Vallahi antrenmanlar çok kötü geçiyor arkadaşlar. Çok yoruluyorum. Her tarafım ağrıyor. Allah sırtım da ağrıyor.
Hadi gel takip et beni, gel gel gel
Eh.
Ya ne oluyor sabah sabah Sakar?
Abi portal buldum.
Ya ne portalı Sakar sabah sabah ya? Daha yumurtamı yemedim. on bir tane yumurta yemem lazım. Senin tavukların nerede?
Ya başlarım yumurtaya, dur ya dur, gel buraya gel buraya.
Sakar'ın tavukları neredeydi? Heh, bugün onlardan yumurta almam lazım arkadaşlar. Yumurta bitti evde. Bayan doktor da misafirliğe.
Ya abi Sandbox portalı buldum.
<gasps> Bir, iki.
Sandbox portalı.
Ne portalı ne portalı?
Sandbox.
Sandbox mı? O neyle öyle?
Abi gerçekçi dünya.
Ee?
Metaverse abi, Metaverse.
Metaverse mü? Yemin et.
He, valla valla gel portal buldum gel.
Tamam dur dur bari şu yumurtaları atayım, belki civciv çıkar. Çıkmadı. Ulan sizin gibi tavuklarım ben var ya, bir de ismini Bay Doktor yapmış.
Lan tavuk kaçtı, tavuk kaçtı.
<laughs> Ya Sakar şu tavukları arttıralım bak, yumurta az geliyor.
Ya abi tavukların hepsini kesiyor.
Kesmiyorum Sakar, sadece tavuk göğsü yemem lazım. Spor yapıyorum. Arkadaşlar bu arada hepiniz hoş geldiniz. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın ha. Sakar portal buldum diyor. Hani nerede?
Gel gel gel, takip et beni gel. Aha bak burada.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Allah havaya bak be. Vallahi bugün de çok sıcak olacak. <gasps> Bunlar ne lan öyle, o adamlar kim?
Portal.
Portal, Sandbox portal. Oha arkadaşlar gerçek söylüyormuş. Vallahi doğru söylüyormuş. Bir dakika, nasıl gideceğiz buradan? Bu adamlar kim?
Abi bilmiyorum ki valla, bunlar bizi koruyacak herhalde.
Oha bavul bavul para var. Ulan Sakar bu Sandbox'ta para var, ben sana söyleyeyim.
E girek o zaman, girek hadi girek gir içine gir.
İyi hadi dur bekle, giriyorum dur. Arkadaşlar ben Sandbox portalından geçiyorum. Hepinizi oraya bekliyorum. Hadi Sakar çabuk ol. üç, iki, bir, geliyorum.
Tamam hadi git hadi git hadi git.
Arkadaşlar merhaba. Videoya geçmeden önce sizlere birazcık The Sandbox Metaverse'ten bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz Minecraft'ta, gerçek hayatta, hayatımızın her yerinde oyunlarda para kullanmamız gerekiyor. Bu oyunda da paramız var arkadaşlar. Paralar sand olarak geçiyor ve bu kazandığımız paralarla arkadaşlar land diye araziler var. Bir sürü marka kendine oyun üretmiş, kendine değişik değişik canavarlar üretmiş, satın alabiliyoruz. Arkadaşlar bu arada The Sandbox Metaverse'de bir sürü görevler var. Biliyorsunuz biz görevleri seviyoruz arkadaşlar. The Sandbox Metaverse'de blockchain üzerinde kendi voxel öğelerinizi tasarlayıp modlarla kullanabileceğiniz, buradaki alfa sezonlarında görevleri tamamlayıp para kazanabileceğiniz bir platform arkadaşlar. Land sahibi de olabileceğiniz Sandbox'ta multiplayer deneyimler oluşturabilir ve land layer konutlar oluşturabilirsiniz. Şu anda toplamda yüz altmış altı bin dört yüz altmış dört tane arkadaşlar land mevcut. Yani yüzde seksenini almışlar bile. Elinizi çabuk tutun. Oyuna hemen başlayın arkadaşlar. Arkadaşlar Sandbox avatar oluşturup multiplayer oyun ve metaverse deneyimini yaşayabileceğiniz dünyanın en büyük metaverse platformlarından birisi olup oyun, eğlence, moda ve müzik gibi alanlarda bir çatıda arkadaşlar toplayan bir platform. Yani arkadaşlar istediğiniz her şeyi bulabileceğiniz geniş bir dünya. Arkadaşlar ayrıca alfa sezon üçe özel her gün arkadaşlar on altı sıfır sıfırda haritada yeni kısımlar açılıyor. Arkadaşlar oyunların içerisinde görevleri tamamladıkça app kazanıyorsunuz. Bu app'lerle de Sand token, yani oyun içerisindeki parayı alıyorsunuz arkadaşlar. Sandbox Metaverse platformunda şu anda üç yüz binden fazla oyuncu mevcut arkadaşlar. Biz de beraber dört yüz bin olur herhalde. Hatta bir milyondan daha fazla olabilir. Çünkü biz bir milyonluk bir aileyiz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada N F T'ler var oyunda. N F T'lerde Snoop Dogg'dan tutun arkadaşlar birçok ünlünün, rapçinin, hatta YouTuber'ın arkadaşlar arazileri var. Bunları gezip, hatta The Walking Dead diye bir oyun var biliyorsunuzdur. Onu da oynayabiliyorsunuz oyun içerisinde.
Efsane bir dünya. Arkadaşlar bu arada bu görevleri yaptıktan sonra ödüller iki kısma ayrılıyor. Eğer sizin de oyun içerisinde alfa biletiniz varsa seviyenize göre arkadaşlar sent kazanıyorsunuz. Yani bildiğimiz yedi yüz elli dolar filandan bahsediyorum. Bu da bir bilgisayar parası yapıyor nereden baksanız. Diğer kısımda alfa biletiniz yoksa arkadaşlar, oyuna yeni başlamışsanız seviyenize göre bu alfa biletine çekiliş hakkı kazanıyorsunuz. Ama bunları yapmadan önce hesaplar kısmından arkadaşlar doğrulama adımlarını yapmanız gerekiyor. Kimlik doğrulaması gibi. Bunları mutlaka yapın, yoksa ödülleri alamazsınız. Arkadaşlar alfa sezon üç kapsamında biriktirmiş olduğunuz app'lerin karşılığında sent tokenleri kazanıyorsunuz. Bunları da arkadaşlar biletler, mağaza ve etkinlikler kısmından dilediğinizce harcayabilirsiniz. Etkinlikler kısmından arkadaşlar günlük meydan okumalar, N F T, alfa pass ödüllerini alabiliyorsunuz. Mutlaka etkinlikler kısmına bakmayı unutmayın. Gelelim mağaza kısmına. Mağaza kısmında ise arkadaşlar kendinize özel N F T'ler satın alabiliyorsunuz biriktirmiş olduğunuz paralar ile. Arkadaşlar ayrıca alfa sezon üçün bitiminde sıralamalar olacak. Eğer ilk on binde yer alıyorsanız arkadaşlar sent ödüllerinden alacaksınız. Ayrıca arkadaşlar hile yapan kişiler de her hafta banlanıyor ve sıralama her hafta güncelleniyor. O yüzden hile yapmaya kalkmayın ve hile olmadığından da emin olabilirsiniz. Harita kısmından da arkadaşlar bahsetmiş olduğum gibi değişik oyunlar ve sanat galerileri bulunuyor. Buralara girip arkadaşlar inceleyip oyunlar oynayabilirsiniz. Bir sürü bir sürü değişik oyunlar, değişik filmler, değişik karakterler, bunların hepsini görmeniz mümkün oyun içerisinde. Evet arkadaşlar sizler de açıklama kısmından oyunu indirmeyi unutmayın. Hepinizi oyunda bekliyoruz Sakar Bebek'le beraber. Hadi bakayım linke tıklayıp oyuna gelin. Hepinizi bekliyoruz. Ana neredeyim la ben? Geldik galiba. Sakar. Aha bu ben miyim? Oha tipime bakın arkadaşlar. <laughs> Ulan Sakar neredesin acaba? Şuna bak, Alfa sezon üç. Bu ne böyle ya? Bir çıkalım bakalım şuraya. Etraf çok garip duruyor arkadaşlar. Şuraya bakın. Alfa sezon üç. Allah Allah, Sakar nerede acaba? Sakar. Aha sesi geliyor. Aha gördüm orada. O ne öyle? Bilet var orada. Ticket yazıyor. Lan Sakar burada bile kelsin ya. <laughs>
Abi sussana ya, Allah Allah. Heykel taklidi yapıyorum. Şuradaki bileti alıp kaçacağım birazdan.
Ne taklidi yapıyorsun?
Heykel taklidi.
Ya Sakar ne heykeli, gözünü seveyim ya. Herkes aynı zaten. Şuraya bak. Gel çabuk şuraya.
Ben şu bileti çalacağım. Bekle iki dakika ya.
<laughs> Ya bileti çalmayı düşünüyor.
Alabiliyor muyum?
<laughs>
Alamıyorum ki ya, of ya.
Gel gel etrafı biraz gezelim. Arkadaşlar şuraya bakın, aslan adam falan var. <gasps> Oha yerde şey var bir tane, tavşancık var. Allah. Aha aldım valla. Aha bir tane daha var. Aa bunlar ne işe yarıyor acaba?
Valla aa burada bir adam var.
Bir dakika, burada da bir tane var. Oha D J yerine geldik Sakar, şuraya bak.
Oh yeah. Rap yapak.
Ya Sakar ne rapi ya, görmüyor musun adamlar burada eğleniyor. Arkadaşlar Metaverse dünyası, Sandbox dünyası bayağı garipmiş. Şuralara bakın.
Abi adamlar eğleniyor diyorum, burada adam yok.
Oha koş koş, araba havaya zıplıyor.
Allah üstüne bineceğim. Zıp zıp araba, zıp zıp araba.
Arkadaşlar ben de şuraya şöyle oturayım izninizle. Bayağı yoruldum çünkü. Şuna bakın arkadaşlar, araba kendi kendine zıplıyor. Bu dünya bayağı garipmiş.
He, ne yapacağız burada ya? Ben burayı sevmedim.
Dur Sakar ya. Sevmemekle olur mu öyle şey? Şöyle bir yukarı çıkalım arkadaşlar. Kesin burada oyun falan vardır Sakar.
Allah!
Allah. Oha dans alanına bak Sakar.
Ana!
Dans edebiliyoruz burada.
Aa, dans edek, dans edek, dans edek.
Ya Sakar ben nereden bileyim dans etmeyi ya? Sen ne diyeceksin, ben izleyeceğim. <laughs> <laughs> Arkadaşlar Sakar'a bakın, dans ediyor. <laughs>
Bak bir de ne yapacağım? Hoppa kamastay. Hop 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 hop. Hoppa kamastay.
Bura bayağı eğlenceliymiş ya. Ben bayağı sevdim arkadaşlar. Şuraya bakın. Bu arada doktor ailesi, siz de gelmeyi unutmayın. Buraya gelerek arkadaşlar Sakar ve benle beraber böyle oyunlar oynayabilirsiniz burada. Şimdi oyun oynamaya gideceğiz. Gel gel, oyunlara gidelim.
Tamam gidelim hadi gidelim.
Ana burada bir tane robot adam var.
Oyuncak oyuncak.
Enderman'e benziyor.
Harbi la Enderman olmasın bu?
Sakar saçmalama ya. Burası Metaverse dünyası. Yürü gidelim. <laughs> Oha Sakar, Minecraft dünyasına geldik galiba.
Aynen abi baksana her yer çimen.
Arkadaşlar şuraya bakın. Bu nasıl dünya böyle? Lan efsane bir oyuna benziyor ha.
Aa, parkur var.
Parkur mu? Sakar şuraya bak, kaydıraklı ev bile yapmışlar.
Bekle bineceğim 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 bekle bekle. Allah Allah Allah.
<laughs> Arkadaşlar şuraya bakın, çok güzel duruyor. Bu arada siz de arkadaşlar bizimle oynamak istiyorsanız eğer açıklama kısmına koymuş olduğumuz linkten tıklayıp indirip gelebilirsiniz arkadaşlar. Sakar'la beraber biz bugün burada olacağız. Sakar oradan kayamazsın sen ya.
Nasıl kayacağım ben buradan ya? Ben merak ettim, kaymak istiyorum.
Gel gel, sadece bu ev yok. Etrafına baksana, köprülere bak. Arkadaşlar kamp alanı bile yapmışlar. Şuraya bakın.
Aa abi burada yatsak mı bugün ya? Vallahi soğuk olacak gece ha. Bak hele ateş de var.
Yatarız yatarız. Aha yerde şey buldum, kristal buldum. Galiba bunları toplamamız gerekiyor. Yürü gidelim.
Tamam hadi gidelim, şurada parkur vardı, parkur yapak.
Arkadaşlar şuna bakın, evin önüne kamera bile koymuşlar ya. Bildiğiniz Instagram'a video çekiyorlar sanki. Aha parkur buradan bahsediyor Sakar galiba.
Hop. Hop abi gel abi gel.
Allah. Geldim geldim, dur, çok az kaldı.
Allah ya düştüm ben yine.
Yes be, ben aldım kristali Sakar. Hadi görüşürüz. Oha nereye geldim?
Geliyorum ben de.
Şunları da toplayalım arkadaşlar. Şöyle çıkalım yukarıya doğru. Hop, merdivenler falan efsane olmuş ya. Şuradan çıkalım.
Abo bu parkur güzelmiş güzelmiş. Vallahi yemin ederim minecraft.
Sakar'ı geçiyorum arkadaşlar.
Allah.
Hadi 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 hadi. <gasps> İşte bu. Oha çok güzel bir yere geldim. Allah aşağı düştüm. Şöyle çıkalım arkadaşlar.
Ya ben de bekle ya.
Hop. Sakar beni yakalayamazsın.
Ya yine aşağı düştüm, ben oynamayacağım, bu ne ya?
Arkadaşlar şuraya bakın, git git bitmiyor. Acaba bunun sonunda ne olacak çok merak ediyorum. Şöyle çıkalım. Siz de arkadaşlar gelip buradaki parkuru yapmayı unutmayın. Bakalım nereye kadar geleceksiniz. Ben bayağı çıktım ya. Ha buradan da yukarı çıkıyoruz.
Ben de bekle, ben de bekle ya.
Sakar çok az kaldı. Hop şöyle şöyle şöyle, işte bu. Oha, gidelim bakalım.
Geldim bekle.
Bakın arkadaşlar burada böyle oyuncular var. Sizler de gelip bizlerle beraber oynayabilirsiniz arkadaşlar. Hatta burada bir tane L E D'den adam var arkadaşlar. Bakın Xenon oyunu yapıyor. Bayağı hoş duruyor gerçekten. Karakterinizi, avatarınızı kendinize göre yapabiliyorsunuz. Ben böyle oldum. Sakar kel oldu. <laughs> Şunları da alayım.
Ya ben niye kel oldum, bu ne ya? Ben niye kel oluyorum?
Sakar ben gidiyorum, kendine iyi bak.
Geliyorum ben de, ben de bekle. Rahat bırak beni.
Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın ha. Bak like'ları görmek istiyorum. yirmi iki tane. Şunu da alayım. yirmi üç tane. Bunlardan bayağı varmış ya. yirmi dört tane. Aha alamadım bunu.
Neredesin, neredesin?
İkinci levele geçiyorum ben. Level atlıyorum. Yukarı kattayım. Aha buradayım. Gel gel.
Neredesin? Ha?
Ya Sakar şu tipine bak ya. Arkadaşlar şunun suratına baksanıza. Gel gel.
Elmasları takip ediyorum, gel.
Gel bakayım buraya bir. Arkadaşlar Sakar bebeğin suratına bakar mısınız ya? Çok komik değil mi?
<laughs> Keloğlan'a benziyorum ben bir garip Olanım, eşeğim ben severim.
<laughs> Sakar, sana söylemem gereken bir şey var.
Ne?
Sandbox'ta ölmüyorsun.
Aa!
<laughs> Tamam, ben level atlayacağım.
Ölmedik.
Biraz daha elmas toplamam gerekiyor. yirmi dört tane toplamışım. Sağda arkadaşlar gözüküyor zaten.
Ben yirmi beş tane.
Sizlere çerçeve içerisinde göstereceğim. Şimdi level ikiye geçeceğiz. Şuradaki elmasları da alayım. Oha, bir portal daha var.
Nerede?
Koş koş. Buradan girsek mi acaba ya?
Hadi gidelim.
Arkadaşlar ben buradan girmeye korkuyorum. Sakar girsin, ben beş tane daha elmas toplayacağım. Daha sonra gireriz oradan.
Ben de geliyorum ya o zaman, ben de gidiyorum ben. Allah Allah.
Ya sen git önden bak işte, ölmezsen ben de gelirim. <laughs> Sakar, şunlara bak.
Bir de öyle bir şey var. Kan geber abi, kan geber abi, kan.
Ben bunlara binmek istiyorum arkadaşlar, lütfen. İnşallah bindirir bizi.
Nasıl bineceğiz?
Bu ayıcık bizi bindirecek herhalde.
Ayıcık bindir beni. Beni bir sür keltoş.
Ya arkadaşlar şunların güzelliğine bakın ya. Gelin de bunlardan birer tane alalım, hep beraber bineriz arkadaşlar. Şöyle bu görevi de yaptık.
Ana elmasları buldum.
Bütün köyü arkadaşlar böyle keşfedeceğiz. Şöyle zıplayalım, hop hop. Baksanıza ya, havuz filan da var. Ben buraya pofuduk da bayan doktoru da getireceğim. Siz de mutlaka gelin. Şöyle çıkalım, onu da alayım. Hop, bunu da aldık. Son üç tane elmas kalmış arkadaşlar. Onları da bulmamız gerekiyor. iki level olacağız. Şöyle geçelim bakalım şuradan.
Benim de iki tane kaldı. İki tane elmas kaldı bende.
Sen bayağı toplamışsın Keltoş ya.
Eee yukarılarda hepsini aldı.
Baksanıza arkadaşlar, köy gerçekten muhteşem duruyor. Şöyle kamp alanına gidelim. Burayı da keşfedelim şöyle. Bana toplam üç tane daha elmas lazım Sakar. Görürsen haber et. Aha, burada bir tane daha var. Oha, arabaya bak.
Nerede nerede?
Koş koş, arabaya bak. Arkadaşlar şu arabanın güzelliğine bakın.
Benim.
Bunu sürmek istiyorum.
Ay geliyorum abi gel. Vın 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 ana.
Ya Sakar, sen bu arabayı süremezsin ya.
Süremiyorum ki zaten ya.
<laughs> Şöyle gidelim, gel gel. Son iki tane elmas kaldı benim.
Aa abi burada. Aa elmas zannettim ayıyı.
Buldum buldum buldum. Bir portal daha var.
Geliyorum geliyorum. Allah portalımızı da buldum.
Tamam, son bir tane elmas kaldı arkadaşlar. Onu da sizlerle beraber bulacağız şimdi. Bakalım ikinci levelde neler olacak. Aha, burada.
Aa burada burada da burada. Yes be, bulduk bulduk bulduk.
Tamam, güzel, level iki olduk.
Bütün görevlerimiz bitti.
Tamamdır Sakar, şimdi gidip ayıyla konuşmamız gerekiyor. Tender Heart'la konuş diyor. Tender Heart'ı bulacağız arkadaşlar.
Sen de Yiğit. Nerede o adam?
Bilmiyorum valla. Good luck beer. Arkadaşlar bakın, iyi şanslar ayısı, paylaşma ayısı.
Here, go here.
Şuradaki ayıdan mı bahsediyor acaba? Bakalım bir.
Mavi ayıdan bahsediyor.
Bakalım bir. Ha, bu da değil ya. Yürü yürü.
Mavi mavi bir tane mavi görmüştük, oraya gideceğiz gel.
Geliyorum geliyorum. Cheer ayısı. Başka bakalım ne varmış. Diğer ayılar nerede ya Sakar? Ben hiçbirini göremedim ha.
Mavi ayı lazım bize, mavi ayı.
Bu ne? Iguana var burada bir tane. Buradan değil.
Gel gel gel.
Acaba şu yukarıdaki yerdeki ayıdan mı bahsediyor?
Gelsene bir. Burada bir tane ayı var bak, bu bu bu.
Grumpy here. Hayır hayır, bu değil Sakar, bu değil. Aa, buldum buldum buldum. Yes be.
Ne?
Aa Sakar. Oha, level iki olacağım. Bana bayağı X P verdi.
Bana da verdi.
Grumpy ayıya git diyor. Arkadaşlar bakın, burada böyle görevler var. Buradaki arkadaşlar görevleri tamamlayarak buradaki oyuncaklara falan binebiliyorsunuz. Efsane bir oyun olmuş ya. Hadi Sakar gidelim artık, yeter bu kadar. Portala gidelim.
Hadi gel takip et beni o zaman. Seni portala götüreyim.
Geliyorum geliyorum. Arkadaşlar siz de bu, bu arada mutlaka videoyu beğenin.
Ben bir garip
Abone de olun. Aha, portal orada.
Ben bir garip keloğlanım, eşeğimi
Sakar ben gidiyorum, kendine iyi bak.
Bay bay, ben de gidiyorum. Aa gidemiyorum.
Arkadaşlar Sakar gidiyor. Ben de gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Şimdi şuradan ışınlanacağız. Görüşürüz arkadaşlar.